Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ile İçişleri Bakanı Süleyman Soylu arasındaki tartışma sürüyor. Özdağ, "Ben bu ülke için resmi olarak çalışırken, Soylu, Doğru Yol Partisi ilçe başkanı olarak Tansu Çiller'in etrafında anneciğim diye dolaşıyordu" dedi. Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ, partisinin genel merkezinde bir basın toplantısı düzenledi. Özdağ, kendisine hayvandan aşağı biridir. Soros çocuğudur, diyen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Suriyeli göçmenlerle ilgili açıklamalarda bulundu. Utanç içinde geri çekildi. Zafer Partisi'nin politikasından rahatsızlık duyanların başında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu geldiğini ifade eden Özdağ, şunları söyledi. Çünkü Soylu, Suriyelilerin sözde entegrasyon politikasını yürütürken Türk halkını yanlış yönlendirmekte ve yanlış bilgi vermekte, Türk halkına yalan söylemekte ve aldatmaktadır. Zafer Partisi ise Türk milletine Soylu ve küçük ekibi tarafından söylenen yalanları ifşa etmektedir. Süleyman Soylu benimle kamuoyu önünde girmiş olduğu, Türkiye'de doğan Suriyeli bebeklere vatandaşlık verelim tartışmasını fena halde kaybetmiş ve utanç içinde geri çekilmişti. Sığınmacılar Türkiye'de kalsın diye çalışıyor. Daha sonra bir silah ruhsatı meselesinde kamuoyu önünde benimle tartışmaya girmiş ve kendisine bağlı emniyet müdürünün yalanlamasıyla bu tartışmayı da kaybetmişti. Soylu'nun TGRT'deki hezeyanları ancak mağlubiyetlerin kızgınlığı ve Türk milletine karşı kurulmak istenen komplo çerçevesinde anlaşılabilir. TGRT'de benimle ilgili olarak Soylu, Soros çocuğu ifadesini kullanmıştır. Soros ve desteklediği vakıflar sığınmacıların Türkiye'de kalması için başından beri çalışmaktadır. Bazı operasyonlar yaptığım doğrudur. Zafer Partisi de sığınmacıların vatanlarına dönmesi için çalışmaktadır. Soylu ise sığınmacıların Türkiye'de kalması için mücadele etmekte ve Soros'la aynı çizgiyi temsil etmektedir. Süleyman Soylu bana operasyon çocuğu demiş. Benim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin değişik kurumları için yurt içinde ve yurt dışında Türkiye'nin milli güvenliği konusunda kanunlar çerçevesinde ve yazılı görevlendirmeyle bazı operasyonlar yaptım doğrudur. Bazı operasyonlar yönettiğim doğrudur. İstihbaratçı değilim. Ben bu ülke için çalışırken, Soylu, Doğru Yol Partisi ilçe başkanı olarak Tansu Çiller'in etrafında anneciğim diye dolaştığını da sonrasında bir genel başkanın çantacılığını yaptığını da biliyoruz, diyen Özdağ sözlerine şöyle devam etti. Soylu'nun yer aldığı operasyonlarla benim gerçekleştirdiğim operasyonlar arasında gerçekten çok fazla fark var. Onun hangi operasyonları yaptığını YouTube'da birazcık dolaşınca bütün Türkiye hatta bütün dünya izledi. Soylu'ya moralini bozacak ama bir şey daha söyleyeyim. Kendi bakanlığı döneminde İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan ama yaptırılan bazı bilimsel çalışma merkezli operasyonlarda benim yetiştirdiğim kadrolar tarafından gerçekleştirilmiştir.
Soylu ve ekibi Türk devletinin son 20 yılda ne kadar yıpratılmış olursa olsun, hala varlığını sürdürdüğünü unutmasınlar. Soylu ayrıca bana istihbarat elemanı olarak saldırmış, istihbaratçılık önemli ve saygın bir meslektir. Keşke kendisi de istihbaratçı olabilseydi. Ancak ben istihbaratçı değilim. İstihbarat ve milli güvenlik birimleri konusunda çalışan bir akademisyen ve siyasetçiyim. 15 Temmuz sonrasında Soylu'nun bakanlığının yaptığı İçişleri Bakanlığı'na bağlı istihbarat kuruluşlarında benim İstihbarat Teorisi kitabım ana okuma kitabı olmuştur. O kitabı okuyup geçemeyen istihbaratçı olamamıştır. Eğer ben istihbaratçıysam Süleyman Soylu bunu açıklamaktan dolayı hapse girer. Açıklanması yasaktır. Yeni videoları çektireceğim. Soylu programa çıkmadan önce ne içtiyse, Türk kadınlarının, kızlarının videolarını çeken sapıkları savunuyor ama korumakla görevli olduğu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını savunmuyor. Soylu hezeyan içinde Sessiz İstila filminin finansmanıyla ilgili beni yabancı fonlardan para almakla suçluyor. Sessiz İstila filmi yasalar önünde suç değil. Soylu benim banka hesaplarımı kontrol ediyorsunuz, kredi kartı ödemelerimi kontrol ediyorsunuz, borçla çalıştığımı biliyorsunuz. Sana söz veriyorum, yeni borç alacağım, yeni videoları çektireceğim ifadelerinde bulundu. İşte Ümit Özdağ'ın yaptığı basın toplantısı konuşması.
Değerli basın mensupları, ülkemizin karşı karşıya olduğu en ağır sorun hiç şüphesiz stratejik göç mühendisliği ile ülkemize yönlendiren sığınmacılar ve kaçak göç meselesidir. Bu sorun Türk milletinin omuzlarına ve ülkemizin geleceğinin üzerine bir kabus gibi çökmüştür. Eğer ülkemize gerçekleşen göç kalıcı olur ve yeni göçler engellenmezse demografik yapımız değişecek, Türkiye önce ekonomik çöküşe, açlığa ve sonra dış tahrikler ile iç savaşa sürüklenecektir. Göçün birinci nedeni AK Parti'nin kötü dış politikasıdır. İkincisi ise AK Parti'nin sınır güvenliğini sağlayamamasıdır. Sonuç olarak bugün Türkiye'de İçişleri Bakanlığı kayıtlarına göre kayıtlı 7 milyon 730 bin yabancı yaşamaktadır. Tekrar ediyorum. 7 milyon 730 bin. Kayıtsızların tahmini rakamı buna dahil değildir.
Şimdiye kadar kayıtlı kayıtsız 8 milyonun üzerinde olduğunu düşünüyorduk. Ancak şimdi görülüyor ki 10 milyonun üzerine çıkmıştır Türkiye'deki değişik statüdeki yabancı sayısı. Harcanan para sığınmacılar için 100 milyar doları Nisan 2022 itibariyle aşmıştır. İçişleri Bakanlığı'nın sığınmacı ve kaçaklar ile ilgili verdiği rakamları TÜİK'in enflasyon ile ilgili verdiği rakamlara inanıyorsanız güvenip kabul edebilirsiniz. Eğer TÜİK'e inanmıyorsanız İçişleri Bakanlığı'nın vermiş olduğu rakamlara da inanmayın. Değerli basın mensupları, AK Parti'nin resmi sığınmacılar politikası, Uyum Strateji Belgesi ve Ulusal Eylem Planı 2018-2023'tür. Bu belgenin ana hedefi Suriyelilerin vatanlarına dönmesi değil, Türk halkının Suriyelilerin Türkiye'de kalmasına ikna edilmesidir. Ve AK Parti bu projesini Zafer Partisi kurulana kadar rahatlıkla sürdürmüştür. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi de 2016 ve 2021'de yapmış olduğu iki çalıştay sonucunda AK Parti gibi Suriyelilerin Türkiye'de kalmasını kabul etmiştir. Öte yandan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ise benim İYİ Parti'de olduğum sürede bütün ısrarlarıma rağmen AK Parti'yi rahatsız etmemek için şike yaparak konuyu gündeme taşımamıştır. Zafer Partisi'nin kurulmasından sonra değerli basın mensupları, Türk milletinin bu konudaki iradesi Türk siyasetine taşınmıştır. Zafer Partisi bütün ambargolara, bütün saldırılara rağmen sığınmacılar konusunu gündeme getirince Kılıçdaroğlu da ben de gönüllü yollayacağım diye meydana fırlamıştır. Peki Sayın Kılıçdaroğlu, madem yollayacaktın, neden 2016 ve 2021 yılında yaptığınız çalıştayda Suriyelilerin burada kalacağını resmi belgelerinizde yayınladınız? Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi'nde durum buyken, Oğlum Suriyelilere girişimcilik dersi veriyor diyen ve konunun üzerine İYİ Parti politikalarını çiğneyerek bireysel olarak giden bir eski İYİ Parti GİK üyesini yanına çağırıp Suriyeliler meselesini gündeme getirmeni istemiyorum. Bir anket şirketine kontrol ettirdim, seçmende karşılığı yok diyen Meral Akşener'in İYİ Partisi de son günlerde biz çalıştay yaptık diyor Suriyelilerle ilgili. Sayın Akşener, Çalıştay'ın açılış konuşmasında itiraf ettiğiniz gibi Çalıştay'ı ben ve benim 21. Yüzyıl Türkiye Enstitüsü'ndeki arkadaşlarım düzenledi. Siz sadece misafir sanatçıydınız. Okumuş olduğunuz metni de sizin için ben yazmıştım. Yoksa konuyu bilmiyorsunuz. Hala da öğrenmiş değilsiniz. Değerli basın mensupları, Zafer Partisi'nin ısrarlı siyaseti sadece CHP ve İYİ Parti'yi değil, AK Parti'yi de kamuoyu önünde sığınmacılar siyasetini değiştirmeye zorlamıştır. En azından öyle görünmeye zorlamıştır. Erdoğan sığınmacıları göndermeyeceğiz dedikten 2 hafta sonra 1 milyon Suriyelinin Suriye'nin kuzeyine yollanması çalışmalarına başladık demiştir. Bu Zafer Partisi'nin Türk siyasetindeki etkisinin sonucudur. Değerli basın mensupları, Zafer Partisi'nin politikasından rahatsızlık duyanların başında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu gelmektedir. Çünkü Soylu, Suriyelilerin sözde entegrasyonu politikasını yürütürken Türk halkını yanlış yönlendirmekte, yanlış bilgi vermekte, Türk halkına yalan söylemekte ve aldatmaktadır. Zafer Partisi ise Türk milletine Soylu ve Küçük ekibi tarafından söylenen yalanları ifşa etmektedir. Süleyman Soylu benimle kamuoyu önünde girmiş olduğu Türkiye'de doğan Suriyeli bebeklere vatandaşlık verelim tartışmasını fena halde kaybetmiş ve utanç içinde geri çekilmişti. Daha sonra bir silah ruhsatı meselesinden tekrar kamuoyu önünde benimle tartışmaya girmiş ve kendisine bağlı emniyet müdürünün yalanlamasıyla, kendisini yalanlamasıyla bu tartışmayı da kaybetmişti. Soylu'nun TGRT'deki hezeyanları ancak bu mağlubiyetlerin kızgınlığı ve Türk milletine karşı kurulmak istenen komplo çerçevesinde anlaşılabilir.
Değerli basın mensupları, TGRT'de benimle ilgili olarak Soylu Soros çocuğu ifadesini kullanmıştır. Soros ve desteklediği vakıflar sığınmacıların Türkiye'de kalması için başından beri çalışmaktadır. Zafer Partisi de sığınmacıların vatanlarına dönmesi için çalışmaktadır. Soylu ise sığınmacıların Türkiye'de kalması için mücadele etmekte ve Soros'la aynı çizgiyi temsil etmektedir. Süleyman Soylu bana operasyon çocuğu demiş. Değerli basın mensupları, benim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin değişik kurumları için yurt içinde ve yurt dışında Türkiye'nin milli güvenliği konusunda kanunlar çerçevesinde ve yazılı görevlendirmeyle bazı operasyonlar yaptığım doğrudur, bazı operasyonlar yönettiğim doğrudur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk milletine hizmet etmek benim için en büyük onurdur. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milletinin menfaatleri için çalışırken aynı tarihte Soylu'nun Doğru Yol Partisi Gazi Osman Paşa İlçe Başkanı olarak DYP Genel Başkanı Tansu Çiller'in etrafında anneciğim, anneciğim diye dolaştığını da biliyoruz. Sonrasında bir genel başkanın çantacılığını yaptığını da biliyoruz. Evet, Soylu'nun yer aldığı operasyonlarla benim gerçekleştirdiğim operasyonlar arasında gerçekten çok fazla fark var. Onun hangi operasyonları yaptığını YouTube'da birazcık dolaşınca bütün Türkiye, hatta bütün dünya izledi. Hatta Soylu'ya moralini bozacak ama bir şey daha söyleyeyim. Kendi bakanlığı döneminde İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan ve yaptırılan bazı bilimsel çalışma merkezli operasyonlarda benim yetiştirdiğim kadrolar tarafından gerçekleştirilmiştir. Hepsi de çok güzel çalışmalardır. Soylu'ya ve Türk milletine hayırlı olsun. Soylu ve ekibi Türk devletinin son 20 yılda ne kadar yıpratılmış olursa olsun hala varlığını sürdürdüğünü unutmasınlar.
Değerli basın mensupları, Soylu ayrıca bana istihbarat elemanı diye saldırmış. İstihbaratçılık önemli ve saygın bir meslektir. Keşke kendisi de istihbaratçı olabilseydi. Ancak ben istihbaratçı değilim. İstihbarat ve milli güvenlik bilimleri konusunda çalışan bir akademisyen ve siyasetçiyim. 15 Temmuz sonrasında Soylu'nun bakanlığını yaptığı İçişleri Bakanlığı'nda bağlı istihbarat kuruluşlarında benim istihbarat teorisi kitabım ana okuma kitabı olmuştur. Yani o kitabı okuyup geçmeyen istihbaratçı olamamıştır. Ancak ben istihbaratçı değilim. Süleyman Soylu'ya bağlı iki tane istihbarat yapısı var. Polis istihbarat ve jandarma istihbarat. Onların kayıtlarında benim ismimi bulamaz. Milli İstihbarat Teşkilatı'na da sorsun. Ümit Özdağ acaba sizinle mi çalışıyor? Sizin istihbaratçınız mı diye. Cevabı ben de merakla bekliyorum. Ancak bakın, eğer ben istihbaratçıysam Süleyman Soylu bunu açıklamaktan dolayı hapse girer, biliyor musunuz? Çünkü açıklanması yasaktır. Peki Süleyman Soylu ne yapıyor? Süleyman Soylu her zaman yaptığı bir şeyi yapıyor. Yalan söylüyor. Evet. Süleyman Soylu her zaman yaptığı bir şeyi yapıyor. Yalan söylüyor. Soylu programa çıkmadan önce ne içtiyse çok merak ediyorum. Türk kadınlarının, kızlarının videolarını çeken sapıkları savunuyor ama korumakla görevli olduğu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını savunmuyor. Yine değerli basın mensupları, Soylu hezeyan içinde Sessiz İstila filminin finansmanı ile ilgili beni yabancı fonlardan para almakla suçluyor. Mahkemelere de emir veriyor, araştırsınlar bunu. Birincisi, Sessiz İstila filmi videosu yasalar önünde suç değil. İki, Soylu, benim banka hesaplarımı kontrol ediyorsunuz. Kredi kartı ödemelerimi kontrol ediyorsunuz. Borçlarımı biliyorsunuz. Paramın olmadığını biliyorsunuz. Borçla çalıştığımı biliyorsunuz. Sana söz veriyorum. Yeni borç alacağım ve yeni videoları, yeni kurgu ve belgesel filmlerini sığınmacılar konusunda çektireceğim ve Türk kamuoyunun bu konuda uyanık kalmasını sağlayacağım.